Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta sizlere yeniden ücretsiz bir ödül linki göstereceğim. Videoya geçmeden önce eğer ödül linklerinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Ve ayrıca yeni ödül linklerinden anında bildirim almak istiyorsanız kesinlikle abone olun. Sonra da bildirimleri açın. Arkadaşlar, açıklamalar ve yorumlar kısmında sabitlediğim linke tıklayarak linki alabilirsiniz. Ödülü alabilirsiniz. Bir hediye çeki başarıyla alındı diyecek ve şöyle göstereyim. Bu profil simgesini sizlere verecek. Oyun yeni linkler getirebilir. Star hediyesi linki vesaire bu tarz güzel linkler de paylaşabilir. Bunları paylaşırsa zaten yeni video olarak kanalıma atacağım. Bu sadece minik bir duyuruydu. Ama hesabınızda dursun. Yani ileride bir gün değerini anlarsınız, kullanırsınız. Bu kitabın profil fotoğrafını veriyor link arkadaşlar. Siz de linke tıklayın, alın abi. Bedava bir şey ya. Ne de olsa sizden bir şey eksilmiyor. Orada harcayacağınız 10 saniye zaman için değer bence. Şimdilik ben de kullanıyorum. Bu güncellemede Brawl Talk bu akşam geliyor. Onunla ilgili de bir video belki yaparım arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekildeydi. Linke tıklayıp ödülü alabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.